Hello everyone. Selamlar dostlar. Ee, bugün sizlerle bir mikrofon tanıtımı videosuyla karşınızdayım. Ee, bugün tanıtacağım mikrofon önümde görmüş olduğunuz üzere Fifine'ın Ampligame A altı V adlı mikrofonu. Bu mikrofon bana bir ay önce falan geldi. Bir aydır falan neredeyse kullanıyorum. Şu an oynattığım için sesim belki farklı geliyor olabilir ama bir aydır falan kullanıyorum. Yayınlarımda zaten yayınlarımı izleyenler görüyordur illaki. Kullandığım bir mikrofon. Size biraz bunu tanıtacağım. Ondan sonra da bir maç Survivor oynayacağız. Orada da konuşmamı bilmem neyimi işte bakarak ederek görebilirsiniz zaten kalitesini. Benim hoşuma giden bir mikrofon oldu. Gerçekten Fifine'in hem fiyat performans olarak hem de ürün olarak benim hoşuma gitti. Mikrofona gelecek olursak, mikrofon zaten burasından ee, istediğiniz gibi aşağı yukarı ayarlayabildiğiniz bir mikrofon. Direkt zaten böyle geliyor. Şurada altta görmüş olduğunuz gibi bir ayakları var. Bunları böyle kapatıp istiyorsanız bu şekilde altından çıkartarak döndüre döndüre, istiyorsanız ee, farklı bir aparata da böyle bu şekilde takabiliyorsunuz. Ama ben benim öyle bir aparatım olmadığı için ben bu şekilde ayaklı kullanmayı tercih ediyorum. Tekrardan bu şekilde döndüre döndüre istediğiniz gibi zaten yerine oturuyor. Ondan sonra da ayaklarını dışarı doğru açıyorsunuz. Bu şekilde önünüze, masanıza, istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Gayet kullanışlı bir mikrofon. Altında ses seviyesini ayarlayabildiğiniz bir ayarı var. Bu şekilde yaptığım. Bu şekilde istediğiniz gibi tekrardan arttırabiliyorsunuz seviyesini. Önünde bir pop filtresi var. Ee, dışarıdan gelen gürültüyü, işte sesinizin temiz çıkmasını sağlayan bir araç gereç. Bunu da aynı şekilde buradan çıkartıp takabiliyorsunuz. Ee, zaten R G B bir mikrofon. Günümüzün modası biliyorsunuz ki. R G B bir mikrofon ve en önemli özelliği zaten rahatlığı. Ee, tepesindeki mute tuşu, susturma tuşu. Geri böyle de açabiliyorsunuz. Çok kolay ve rahat bir kullanışı var. Ee, bu tarz kullanışlı ve fiyat performans bakımından güzel bir mikrofon. Eğer almak isterseniz, beğendiyseniz ses seviyesini, kalitesini vesaire zaten, ee, aşağıda açıklamalarda da nereden alabileceğinizi linkini koyacağım. Oradan da ürünün fiyatına, özelliklerine daha kolay bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi bir maç atalım. Bir de maçta konuşmamı vesaire dinleyin, görün. Mikrofon tanımımız bu şekildeydi. Şimdi maça geçelim.
Evet. Maçımız başladı. Bakalım bizleri neler bekleyecek. Yamaoka'dayız. Yamaoka benim çok da sevmediğim bir map. Bunu beni bilenler biliyordur zaten. Katilimiz acaba ney? Zaten ananı. Katilimiz Wraith'miş arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Zaten öylesine bir maç yapacağım. Kazanmak, kaybetmek çok ee, bir şeyim de değil yani, umurumda değil. O yüzden maksat video çok kısa olmasın. Bir maçta atayım anlamında bir video yapacağım. Öldük. Wraith gelmesi gerçekten muazzam oldu. Hız addonları da var. Her şeyi hızlı yapıyor. Paletleri vesaire hızlı kırıyor ediyor. O yüzden paletleri direkt devirmesek de olur. Fake atıyor çünkü. Evet, Laura ablamız almaya geldi bize inşallah. Alacaklar artık. Yarım saatlik kancadayız. Laura'nın kafayı <laughs> yarmışlar. <laughs> Bunun kafaya ne olmuş öyle? Michael abim buna büyük şeyler yapmış. Laura ablama sıkıntılar yaşatmış gibi duruyor. Evet, bir gen bitti. Oo. Abim yine geldi buralara. Vuramadı. Görünmezken paletleri vesaire jeneratörleri cartı curtu hızlı yapıyor. O speed add-onlarından girmiş. Tekrardan bu jene başladık bakalım. Hazır Dwight abimiz oyalıyorken biz de oradaki jeni yükseltmeye çalışalım. Takım fena rush yapmıyor gibi. İyiler gibi yani. Oo, infila varmış. Okey. Yeriz. Yenur, Omega. Dwight abimiz öldü. Onu bir assın bakalım oralara. Zaten bunu kısa bir özet olarak koyacağım maçı. Her, yani her yerine koymayacağım. Şöyle üç dört dakika da maç yapsak kafidir yani bu video için. Bu arada yayınlardan haberdar olmak isterseniz sizi Twitch'e beklerim. Yayınlara da beklerim yani. YouTube'da çok aktif değilim. Ara sıra işte güzel geçen maçlarımı ya da işte oyunlardaki F altılarımı, momentlarımı paylaştığım videolar atıyorum ama o kadar aktif değilim YouTube'da. Daha çok Twitch'te yayınlar yapıyorum. O yüzden Twitch'i takip ederseniz her şeyden haberdar olursunuz yani siz de. Bizim Dwight'ı herhalde almaya gidiyorlar. Tamam abi boş kes. Gen yap dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden tekrardan geneme döndüm. Evet, orta genimizi bitirdik. Şuraya bir de boğun açalım diyecektim. Arkadaşlar öldük. Yani Wraith abim gerçekten beni kopartıyor ya.
Güzel, o paleti indirmedik. Ama şimdi bunun hızlı donları da olduğu için biraz O P yani hızlı donları Wraith'te. O yüzden hiç hoş olmuyor yani. Şeki kim yedi? Bu niye hala D dört bekliyor? Şeki yemişler bile çoktan. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere siz oraları izleyemediniz ama ee, kimse beni almaya gelmedi. Biri katille dönüyordu, öbürleri de can yapmaya başladı falan derken kimse beni almaya gelmedi. Yine bir solo kurban sıkıntısı yaşamış olduk. Neyse, sıkıntı değil, dediğim gibi mikrofon tanıtımı videosunda öyle bir hani maç da yapmak istedim. Maç içerisinde de oyun oynarken de ses kalitemi e, duymanızı kontrol etmeniz için e, böyle bir video çekmek istedim. Söylediğim gibi eğer hoşunuza gittiyse fifine mikrofonu e, siz de açıklamaya bıraktığım linkten satın alabilirsiniz, inceleyebilirsiniz özellikleri, ince özelliklerini oradan da okuyabilirsiniz daha detaylı bir şekilde. Ee, bu videoluk benden bu kadar. Teşekkürler izlediğiniz için. Canlı yayınlardan haberdar olmak için Twitch adresimi takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Fifine'le kalın.